Sayın Kaymakamım, değerli e, Başkan Vekilim, e, tüm konuklar hoş geldiniz. Özellikle e, yıllardır eğitim konusunda e, ilçemize katkıda bulunan Mesut Bey ve Kadınlar Komisyonu'nun isteği üzerine bu tür bir destekte bulunduk. Elimizden gelen her şeyi milli eğitime ve eğitime ve öğrencilere harcamaya devam edeceğiz. E, ben şunu soracağım. Bir küçük bir dileğim olacak. Biri birilerini kırdığında insani duyguları üzerine üzülüyor. Üzmemek ve üzülmemek için kimseyi kırmayalım. Herkese destek olalım. İyi akşamlar.
Evet başkanım, biraz daha bekleteceğim sizi. Eğitim Bir Sen Kadınlar Komisyonu Başkanı Nimet Uzan ve ekibini sahneye davet ediyorum.
Çok değerli öğretmenlerimiz, çok değerli velilerimiz, çok değerli sevgili öğrencilerimiz. Ben de hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet, gerçekten gördük ki bu işin arkasında gerçekten büyük bir emek var. Ben e, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İki yıldır yapılamadı böyle bir etkinlik. E, pandemiden sonra, pandeminin etkilerinin azalmasından sonra tekrar sizlerle böyle bir ortamda buluşmaktan gerçekten çok mutluyuz. Evet, e, hocamız söyledi. on dört öğrencimiz e, gerçekten full yaparak birinci oldular. Hepsini, katılan bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum huzurlarınızda. Tabii kitap okumak gerçekten çok önemli. Hele üçüncü, dördüncü sınıfta böyle bir etkinlik yapılması hem çocuklarımızın anı dünyasında, geçmiş e, devlerinde, anılarında güzel bir anı olarak kalacak. Hem e, bizlerin de bu gece özellikle hayatımızda sayılı gecelerden biri olacak. Buna inanıyorum. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Mustafa Güler adına konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkan Yardımcımız Mustafa e, Furkan Dinçer'i sahneye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, değerli veliler, sevgili öğrenciler. Öncelikle böyle bir organizasyonda Eğitim Bir Sen'in hazırlamış olduğu böyle bir organizasyonda sizlerle buluşmaktan büyük mutluluk duygumu ifade etmek istiyorum. Umarım bundan sonraki organizasyonlarda her zaman olduğu gibi hocalarımız, önce onlara teşekkür etmek istiyorum aslında. Eğitim Bir Sen Başkanımız Mesut Hocamıza ve Kadınlar Komisyon Başkanımız Nimet Hocamıza, Nimet Uzan Hocamıza çok teşekkür etmek istiyorum. Onların önderliğinde bütün hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum. Okumaya verdiği değerden, gençlerimize verdiği önemden dolayı. Biz Tavşanlı Belediyesi olarak tüm gençlerimize, tüm çocuklarımızla yürütülen bütün faaliyetlerde elimizden ne geliyorsa bu zamana kadar yapmaya çalıştık. Bundan sonra da ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Biz e, onların hizmetkarıyız. Çocuklarımızın hizmetkarıyız. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Az önce Mesut Hocam'ın bahsettiği bir projeyle alakalı ona bağlı olarak bizim de dün aklımıza bir şey gelmişti. Ondan da bahsetmek istiyorum. E, köy okullarımıza bir kitaptan bahsettiniz hocam. Kitap e, göndermekten bahsettik. Dün de biz tiyatro gösterimiz vardı burada. Tiyatro gösterimizi biletli yapmaktan ziyade şöyle bir şey aklımıza geldi. Bir kitap getirene, bir kitap hediye edene burada gelirken onlara bir bilet vermiş olalım. Kitabıyla gelen oyuna girebilsin ve burada toplanan bütün kitapları da biz köy okullarına dağıtalım gibi bir proje aklımıza geldi. Çok da hoşumuza gitti. İnşallah bundan sonraki projelerde de birlikte e, hareket etmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu arada e, bir sonraki programa katılmamız hasebiyle aranızdan, huzurlarınızdan ayrılmak zorundayız. Sizin de müsaadenizle Sayın Kaymakamım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Emeğinize sağlık.
Furkan Bey, çok teşekkür ederiz. Plaketimi takmak, takdim etmek için Nimet Hanım'ı sahneye davet ediyorum.
Ve bu sayede de e, olaylar karşısında değişik bakış açıları geliştirebildiklerini gözlemliyoruz. Yani e, burada dil gelişimi, zihinsel ve akademik gelişim açısından birçok faydayı sıralamak mümkün.
Adlı parçayı seslendireceğiz. İyi seyirler.
Geldiniz. Sayın Kaymakamım, biz bir eğitim sendikasıyız. Fakat eğitimcilerin sorunlarından başkaca Tavşanlı'ya dair bir şeyler ortaya koymaya çalışan da bir sendikayız. Biz özellikle yedi güzel adamdan biri olarak bilinen Mehmet Akif İnan merhumun Erdemliler Hareketi olarak tanımladığı bu sendikanın da Tavşanlı'da bir erdemli hareket yaşatmasından, ortaya çıkarmasından e, çok memnunuz ve bu uğurda çalışmalar yapıyoruz. Bizim daha önce köy okullarını kitapla buluşturma projemiz, daha önce yine pek çok yerde kütüphaneler açma projemiz ve en önemlisi de bizim çocuklarımıza yapabileceğimiz en güzel şey olarak düşündüğümüz çocuklarımızı kitapla buluşturma projemiz sanırım Erdemler Hareketi'nin bir düsturu, prensibi olsa gerek. O yüzden çok şükür Allah'a Allah'a ki böyle çok özel organizasyonlar yapmaya bize vesile kıldı. Biz bu sene beşincisini Kadınlar Komisyonumuz aracılığıyla gerçekleştirdiğimiz bu organizasyonda eee, şöyle güzel bir şey özellikle eee, Sayın Müdür Yardımcım özel belirtmek isterim. Şöyle güzel bir şeyle karşılaştık. Biz ilk defa beş yıldır yapıyoruz. Kütahya genelinde başkaca yarışmalar yaptık. Hiç sınavda full yapan öğrencimiz hiç olmamıştı. Mesela bir yanlışla veya bir boşla yarışmayı tamamlamış birinci olmuş öğrencilerimiz. Ama bu sefer tam on dört öğrencimiz tüm soruların hepsini yetmiş beş soruyu az önce izlediğimiz üç kitaptaki yetmiş beş sorunun hepsini doğru yaptı. Gerçekten kocaman bir alkışı hak ediyorlar. Biz yarışmada ilk iki öğrencimize bisiklet verecektik en kıymetli ödül olarak. Fakat on dört öğrencimiz birden full yapınca Sayın Kaymakamımıza arz ettik durumu. Hemen yardım ol-, yardımcı oldular. Bir bisikletli bizden olsun hocam dediler. Belediye başkanımıza gittik. Furkan Bey buradalar. Elbette hocam dediler. Ticaret odasına gittik. Elbette hocam dediler. Tavşanlılı pek çok dost bu konuda bize destek oldu. Tercih Mobilya Veli Bey, biz İnegöl'den bisikletler gelecek hocam, hay hay hemen bizim kendi arabamıza getiririz dediler. Ve on dört öğrencimizin hepsine bisiklet hediye ediyoruz bu akşam.
Bundan dolayı hem çok mutluyuz hem gururluyuz. Sahne dolu, e, seyirciler dolu, heyecan dorukta. Öncelikle Kadın Komisyon Başkanımız Nimet Hanım başta olmak üzere bu organizasyonu yapan ve soruları hazırlayanlar ayrı. E, Sayın Kaymakam, bu arada tam seksen öğretmen görevli ve e, gönüllü görevli oldular. Biz dört okulda yetmiş salonda bin elli üç öğrencinin girdiği bir sınav yaptık. Gerçekten çok müthiş bir rakamlar bunlar sayın velilerimiz. O yüzden bu, e, bu arada Alihan Bey tüm sınavın sorunsuz bir şekilde Cemil Kalfa Kitap Kırtasiye gerçekleşmesinde, optiklerin okunmasında, kitapçıkların hazırlanmasında katkıda bulundular. Herkese ama herkese teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, saygılarımla.